Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Asya ile puzzle yapmaya karar verdik. Ama Asya puzzle'ları yarış şeklinde yapmamızı istiyor. İki tane puzzle seçip getirmiş. Bu Nuh'un Gemisi adlı puzzle'ı Asya yapacak. Bu Asya'nın 2,5 yaşındayken yaptığı bir puzzle'dı ve uzun zamandır hiç yapmıyordu. Bugün bunu bulmuş oyuncakların arasından ve bunu yapmak istedi. Bana da Elsa'lı puzzle kaldı. Şimdi biz bunları yarış şeklinde tamamlayacağız. Kim kazanırsa ona bir tane hediye. Sürpriz bir hediye. Ve yarışmamız başlıyor. Yarışmamız başladı. Puzzle'ını önce bitirene bir sürpriz var.
Yiyecek sürprizim yoksa?
Bilemiyorum.
Ben önce bitireceğim.
Sürpriz dedim ya.
Ben önce bitireceğim.
Ben önce bitireceğim çünkü ben bu puzzle'ları biliyorum nereye koyacağımı.
Demiyorsun ki.
Çok zor sanki benim puzzle'ım ama ben bitireceğim.
Hayır, ben bitireceğim.
Önce Olaf'ı yapmalıyım sanki.
<laughs>
Yoksa Anna'yı mı yapsam önce? Bulamıyorum. Elsa'yı da bulamıyorum.
Hangisi lazım?
Evet. Elsa'nın kafasını buldum galiba.
Şu mu? Yok yok.
Şimdi de
Hani nerede? Ah.
Kristoff'un geyiğini. Evet.
Ben kazanacağım.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli puzzle yapmak. Ben kazanacağım.
Ben
Ben. Ben çünkü çok seviyorum puzzle yapmayı, biliyor musun sen?
biliyorum ama ben önce bitireceğim.
Yoksa sen puzzle canavarı mısın? Ben puzzle canavarıyım ben.
Hayır ben. Hayır ben.
Puzzle canavarı benim. Şimdi göreceksin.
Hayır ben.
Bak ben senden önce bitireceğim. Bunu nereye koymam lazım acaba? Buraya mı? Yoksa buraya mı? Evet, buldum.
<laughs>
Bunu nereye koysam acaba?
Şuraya mı? Aa, evet buraya.
Bunu koyacak yer bulamıyorum ama şimdi bulacağım.
Hı? Ha işte. Şuraya.
Anna'nın kolunu da buldum.
Ben bitireceğim.
Anna'nın elbiseleri bunlar olması gerekiyor galiba.
Ben bulacağım.
Ben bulacağım çünkü çok hızlı yapıyorum ben galiba.
Hayır ben.
Gerçekten çok eğlenceli.
Hayır ben bitireceğim.
Burası olabilir mi?
Ben bitireceğim.
Hayır.
Ben bitireceğim. Sen bilmiyorsun. Ha, şu.
Ben bitireceğim şimdi.
Ama ben senden daha hızlı yapıyorum.
Bakayım. <gasps> Asya çok hızlanmış. Acele etmeliyim ben. Acele etmeliyim. Parçaları nereye koymalıyım acaba ben? Benim puzzle'ım çok mu zor?
Ben kazanacağım. Hızlı yap Asya. Hızlı yap, hızlı yap.
Hızlı yap Alev, hızlı yap. Ben kazanacağım.
<laughs> Şu.
Galiba hata yapıyorum ben. Bulamıyorum parçaları.
Şu yanın galiba. Bu yanın mı yok? Hı. Şu bu yanın.
Burası olabilir mi? Bu burası olabilir mi? Bunu buraya koyamıyorum. Bu burada olabilir mi? Hayır. Bu böyle olmalı. Bence bu böyle olmalı. Peki böyle olabilir mi?
Hızlı yap Asya, hızlı yap.
Evet. Aa, Asya çok hızlanmış.
Hızlı yap Asya.
Hadi acele etmem lazım benim. Evet. Şurayı birleştirirsem. Evet.
Hızlı ol Asya, hızlı ol.
Asya bitiriyorsun sen.
Ben gitti bitiyorum.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Benim parçalarım çok mu fazlaymış yoksa?
Şu yanın.
Bu neresi olacak?
Hızlı yap Asya, hızlı yap, hızlı yap.
Bulamıyorum parçalarımı.
Hızlı yap Asya, hızlı yap. Nereye takacaksın?
Bu nereye takılacak? O nereye takılacak?
Nereye? Hızlı yap Asya, hızlı hızlı yap. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı yap, hız hız. Hızımı almam gerek. Hızımı almam gerek.
Sen çok hızlı yaptın. Asya bitiriyor. İnanamıyorum. Benim daha bir sürü parçam var. Hala Olaf'ın kafasını bile bulamadım ben. Şimdi buldum.
Burası mı? Asya. Sen kazandın Asya'cığım. Sen kazandın.
<laughs> Hani sürprizim neymiş?
Önce çak yapalım. Kazananı alkışlıyoruz biz.
Sürprizim neymiş?
Asya sürprizi hak etti.